Şimdi ise ekranlarınıza Alemdar ailesinin cenaze töreninden görüntüler geliyor sevgili izleyiciler. Alemdar ailesinin dokuz ferdi bu elim olayda hayatını kaybetmişti. Onlar için bir tören düzenleniyor.
Allahu Ekber.
Kartal on beş Temmuz Şehitler Camii'nde.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Cenaze törenine çok yoğun bir katılımın olduğunu söyleyebiliriz. Bu törende Cumhurbaşkanı Erdoğan da bulunuyor.
Allahu Ekber.
Artık son görevler yapılıyor sevgili izleyiciler. Helallik istendi, dualar okunuyor. Ardından da Alemdar ailesi fertlerinin defin işlemleri gerçekleşecek.
Allahu Ekber.
Ailenin yakınları cenaze töreninde hazır bulunuyor. Onların da son derece üzgün olduklarını görüyoruz. Zaman zaman tabutun başına gelerek de gözyaşları döküyorlar.
Allahu Ekber. Allahümme gfir li hayy.
Geçtiğimiz hafta çarşamba günü gerçekleşmişti bu olay. Kartal'da sekiz katlı bir bina çökmüştü. Binanın enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Kurtarma çalışmaları devam ediyor. Her geçen dakika o noktadan gelecek iyi haberleri tüm Türkiye'de bekliyor. Bu elim olayda on yedi vatandaşımız hayatını kaybetti.
Allahu Ekber. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Yoğun bakımda olanlar var.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
on üç kişinin tedavileri de halen devam ediyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Aziz Müslümanlar, beyefendiler, hanımefendiler, öncelikle bu bina enkazının altında kalmak suretiyle şehadete ulaşan meyyit ve meyyitelere Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim taksiratlarını hasenata tebdil etsin. Cennetiyle, cemaliyle müşerref kılsın. Geride kalan yakınlarını inşallah cennetiyle onları buluştursun. Tabii buradan çıkarmamız gereken birçok dersler var. Aslında şu anda musallada bize bir vaaz-ı nasihatte bulunuyorlar. Buradan bizim de nasibimizi almamız lazım. Adımlarımızı da buna göre atmamız lazım. Temenni ediyorum ki biz buradan vaaz-ı nasihati alıp geleceğimizi de buna göre inşallah tayin ederiz, belirleriz.
Az önce Diyanet İşleri Başkanımız sizlerden zaten helallikleri aldı. Hakkımızı helal ettik. Rabbim inşallah sevgili Habibinin Livaül Hamd ismiyle müsemma sancağı altında bizleri buluştursun. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Sırat-ı müstakimden bizleri ayırmasın. Allah cümlemizden razı olsun. Tekrar El Fatiha.
Kıymetli hazirun, mevtalarımız Pendik Yeni Şehri mezarlığına inşallah defnedilecektir.
Evet sevgili izleyiciler, Kartal'da çarşamba günü çöken sekiz katlı binanın enkazında kalarak hayatlarını kaybeden Alemdar ailesinin dokuz ferdi için şu anda cenaze töreni düzenleniyor. Daha öncesinde helallikleri istendi, ruhlarına dualar okundu. Az önce de Cumhurbaşkanı Erdoğan kısa bir konuşma yapmıştı.
Cenaze araçları arkadaşlar,
Şu anda Kartal on beş Temmuz Şehitler Camii'nden uğurlanıyor Alemdar ailesinin merhum ve merhume fertleri sevgili izleyiciler.
cenaze araçlarımızı alalım sırasıyla.
İsimleri bir kez daha sizlerle paylaşalım. Ayşe Alemdar, Mustafa Alemdar, Safiye Alemdar, tekrar Safiye Alemdar, Erdoğan Alemdar, Saime Alemdar, Ecin Alemdar ve Eslem Alemdar için düzenlenen cenaze törenine ilişkin görüntüler şu anda ekranlarınıza geliyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La
Alemdar ailesinin dokuz ferdi dualarla uğurlanıyor sevgili izleyiciler. Bu cenaze törenine Cumhurbaşkanı Erdoğan, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, bakanlar ve yetkililer katıldılar. Şu anda da cenaze töreninde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı görüyorsunuz sevgili izleyiciler. Tabuta omuz vererek son görevini yapıyor Cumhurbaşkanı Erdoğan da. Cenazeler yavaş yavaş Kartal on beş Temmuz Şehitler Camii'nden çıkarılıyor ve defnedilmek üzere memleketlerine gönderilecekler. Cenaze araçlarına yükleniyor Alemdar ailesinin fertleri. Aynı aileden dokuz kişi sevgili izleyiciler şu anda uğurlanıyor. Tedavileri devam edenler var. Onların içerisinde durumu ağır olanlardan bahsetmişti Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Onlar için de cenaze törenine katılmadan önce Cumhurbaşkanı Erdoğan bir ziyaret gerçekleştirmişti Kartal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde.
Allahu Ekber.
Walillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, huvallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, huvallahu ekber. Allahu Ekber.
Evet sevgili izleyiciler, Alemdar ailesinin dokuz ferdi Kartal on beş Temmuz Şehitler Camii'nden uğurlanıyor. Biz de bu elim olayda hayatını kaybedenleri rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletelim. Hastanede yatanlar için de yine acil şifalar dileklerimizi tekrar etmiş olalım sevgili izleyiciler.